yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Fatih'te doğdu. Sahneye ilk kez bin dokuz yüz elli üç yılında Hırka-i Şerif İlköğretim Okulu'nda ilk piyesinde çıktı. Aynı yıl Doğan Kardeş Çocuk dergisinde şiirleri yayımlandı. Yine bu yıllarda İstanbul Radyosu Çocuk Kulübü'nde mikrofonla tanıştı. bin dokuz yüz elli altı ila elli yedi yıllarında çeşitli amatör tiyatro topluluklarında rol aldı ve bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatrolarında profesyonel oldu. Aynı yıl Vefa Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul Belediyesi Konservatuarları Tiyatro Bölümüne girdi. bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk filmini çevirdi. Gezen, bin dokuz yüz altmış üç yılında ilk özel tiyatro çalışmasını yaptı. Münir Özkul ve Muammer Karaca tiyatrolarına girdi. altmış üç ila altmış dört yıllarında sanat dergilerinde şiirleri çıktı. altmış dört altmış altı yılları arasında askerlik yaptı ve oyun yazma denemelerinde bulundu. altmış altı yılında Ulvi Uraz Tiyatrosu'na girdi. altmış yedi yılında arkadaşlarıyla birlikte halk oyuncularını kurdu. altmış sekiz yılında ilk kez kendi özel tiyatrosunu açtı ve aynı sezon İstanbul Tiyatrosu'nda çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş yılında sahne çalışmaları ve film çalışmalarında ve aynı zamanda T V çalışmalarında bulundu. Aynı yıl Elif adlı kızı dünyaya geldi. Gazete ve dergilerde yazdı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk kitabı yayımlandı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı itibarıyla yirmi sekiz yayımlanmış kitabı vardır. Ayrıca, ilkokul Türkçe kitaplarında yazıları mevcuttur. bin dokuz yüz seksen iki yılında bir yayın evi kurdu. Yine aynı yıl İstanbul Belediye Konservatuvarı ve sonradan İ Ü Devlet Konservatuvarı'nda Türk Tiyatrosu öğretmenliği yaptı. Aynı yıl, yazar arkadaşı Kandemir Konduk'la birlikte, Güldürü Üretim Merkezi'ni kurdu ve büyük gazetelerde mizah sayfası yönetti. bin dokuz yüz doksan bir yılında M S M'yi kurdu. bin dokuz yüz doksan iki yılında M S M Ormanı'nı kurdu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Hamlet Efendi adlı oyunu ödül aldı ve devlet tiyatrolarında oynandı. bin dokuz yüz doksan altı ila bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdı. bin dokuz yüz doksan yedi devlet tiyatrolarında oyun yönetti. Aynı yıl Babam adlı oyunu ödül aldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk kez adını taşıyan tiyatrosunu kurdu. yüz civarında filmde, elli civarında oyunda, binden fazla radyo ve T V skecinde rol aldı, bunların bir bölümünü yazdı ve yönetti. Müjdat Gezen aynı zamanda şair, yetmiş dört adet şiirden oluşan, Şiirim Geldi Bırakın Beni isimli bir albümü var. Albümde kendisiyle birlikte Savaş Dinçel, Mustafa Alabora, Ferran Kutman, Ali Poyrazoğlu, Rutkay Aziz ve Sunay Akın gibi isimler yer alıyor. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kurmuştur. Kasım iki bin yediden beri UNICEF Türkiye İyi Niyet Elçisidir.